Hayırlı bayramlar. Sevdiklerinizle birlikte şeker tadında bir bayram diliyorum. Evet sevgili dostlarım, geçenlerde size söylemiştim. Eşimin dükkanının önüne konulan, yani çöpe atılmak için konulan çiçeği alıp temizleyip tekrardan yeni bir saksıya dikmiştim. Ve çiçeklerinin ne renk açacağını bilmediğim için beklemedeydim. Evet, çiçeklerini açtı ve size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi turuncu bir e, renk. Fakat bende bir turuncu renk daha var ama bakın ikisi aynı değil. Bu e, böyle bir tık daha koyu zannedersem ve bu e, çok hani e, sardunyaların gül sardunyası olur ya, bunlar da aynen öyle. Bunlar da resmen e, gül şeklinde ve iç içe gördüğünüz gibi, ama bunlar öyle değil. Belki küçük olduğundan dolayı bilemeyeceğim. Evet, geçen gün bu çiçeğim bitlendi. Ee, ne yapabilirim dedim. Ee, ben şöyle bir şey almıştım ama reklam değil, sadece göstermek amaçlı şöyle bir şey almıştım ve bunu sıktım gün aşırı. Sıktıktan sonra çiçeğim düzeldi, kendine geldi. Yapraklarında ne bir kurumalar ne bir e, yumuşama, herhangi hiçbir şey olmadı. Sağlıklı bir şekilde büyümeye devam ediyoruz. Bakalım nasıl bir e, form alacak, nasıl bir güzellik olacak onu da bilmiyorum. Evet, ben bunu sadece e, dört gün önce sulamıştım. E, terasta olduğu için su vermedim. Çünkü biliyorsunuz ki kalanşolar fazla suyu sevmediği için hemen kök çürümesine sebep oluyor veya bitlenmesine sebep oluyor. O yüzden ben toprakları kurudukça su vermeyi e, yeğliyorum. Gerçekten e, kalanşolar e, güzel bir çiçek. E, evin e, havasını değiştiriyor çiçeğiyle, güzelliğiyle. Bakar mısınız? Yani e, gelip de bunu sevmemek de olmuyor. Kurban oldum Rabbim ne güzellikler e, veriyor değil mi? Bakın burada da küçükleri yetişmeye çalışıyor. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyüyecek. Evet, sağlıklı bir şekilde büyür. Neden? Çünkü e, fazla su vermezsek, toprakları kurudukça su verirsek inanın çok güzel e, bir e, çiçeğiniz olur. Bakın şuradan da bir tane zannedersem yaprağı, e, pardon çiçeği kurumuş zannettim ama yok, daha kurumamış bu. Ve e, şunu demek istiyorum. Kalanşo çiçeğinin e, güneşi seviyor diyorlar fakat e, ben buna inanmıyorum. Güneşi sevmiyor. Bakın ben terasta camın önüne koymama rağmen e, hani güneş görsün diye koyuyorum ama maalesef aydınlık ve e, Şöyle nasıl diyeyim size, ferah yerleri seviyor. E, o yüzden e, mümkün mertebe ben e, güneşli yerlere koymamaya dikkat ediyorum. Geçen bitlendiği için terasa attım. Terasın balkonuna. Çünkü e, öbür çiçeklerime de e, bitlerini sıçratabilir korkusuyla e, attım ben bunu dışarıya. Ama e, hala daha üzerinde bakın şöyle e, göstereyim. E, şöyle siyah siyah şeyler var. E, elimle siliyorum. Yok, maalesef çiçeğin e, yaprağındaki e, lekeymiş. O yüzden çiçeklerimizin dili olalım. Çiçeklerimize ne vereceğimizi bilelim. Çiçeklerimiz gerçekten e, sağlıklı bir şekilde büyüsün ve onların altında bir kahvemizi içsek, bir sohbetimizi etsek daha güzel olmaz mı? Evet sevgili dostlarım, beni her nereden izliyorsanız tüm Türkiye'nin Şeker Bayramı'nı kutluyorum. E, dilerim sağlıklı bir şekilde bir dahaki Şeker Bayramı'na kavuşma dileğiyle. Ne diyoruz? Takipte kalın, benimle kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.